Bir okyanusun dibindeyim. Nefessiz bekliyorum ölümü. Yüreğimde birikmiş senlerle beraber sürükleniyorum derinlere. Kararıyor gözlerim gittikçe. Ölüyorum. Gidiyorum sevgili, sensiz meçhullere. Gölgemde bile senin yansıman var. Yarım kalan rüyalarımda simaların en güzeli sen. Gömdün beni kalbinin en derinliklerine. Üşüyorum sevgili. Tut ellerimi son bir kez. Son kez bak yüzüme. Son kez. Bak ki donmuş cesedimin son halinde, çehremin her kıvrımında güzel gözlerinin hayali vursun.